Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam e, kısa bir süre önce açtınız e, Denizli Pamukkale Beşiktaş Futbol Okulu'nu. E, bu sürede neler geçti, neler söylemek istersiniz? Nasıl bir aşama kaydettiniz?
Yani şöyle zaten e, biz sizinle de geldiğimizde ilk açıldığımız Ferdi Kösem Futbol Okulları'ydı biliyorsunuz.
Evet.
E, orada güzel bir oluşumumuz oldu. E, sonra Beşiktaş'tan böyle bir e, karar verildi. E, benim üzerime tanımlandı. Çok da güzel oldu. E, yaklaşık iki, iki buçuk aylık bir serüvenimiz var. Beşiktaş'a e, açılması işte tabii daha öncesi var ama bizim tam başladığımız tarih iki buçuk ayı buldu. Hatta üçüncü aya geliyoruz. Yani üçüncü ayda neler kaydettik? İnanılmaz bir yol kat ettik. E, kız takımlarımız oldu. E, ondan sonra e, çok sayımız ilerledi. Gerçekten e, Denizli bu konuda gerçekten açmış. Söylediğim gibi e, doğru kişiler olduktan sonra e, başarıyı yakalıyoruz şu an. E, gidişatımız çok iyi. Şu an gerçekten e, hem çocuklarımdan hem velilerimden e, hem ortamdan hem aile ortamından çok memnunum.
Bu arada Yalova'ya gittiniz hocam. E, futbolcuları götürdünüz. Genç kartalları götürdünüz oraya.
Evet.
Orada neler yaşadınız?
Ya şöyle oldu. Bizim zaten Beşiktaş'ın, Büyük Beşiktaş'ın e, Yalova, e, tüm Beşiktaş'ın tüm illerin e, toplanması vardı. E, ben açıkçası şöyle istedim. Benim gözümde hazır olan oyuncularımızı, kızlarımızı özellikle seçtim. E, on beş oyuncuyla gittik biz. E, yedi sekiz tane oyuncumuz net seçildi. Hatta şöyle e, birinci dakikada size de biraz bahsettim. Birinci dakikada iki tane kızım seçildi. Ya bu bize gurur verdi. Yalova'da biz e, Denizli'yi çok iyi bir şekilde temsil ettik. Hatta Beşiktaşlı yetkililerimiz bana e, özel bir teşekkür ve ödül verdiler. E, kızlarımızla inanılmaz ilgilendiler. E, götürdüğümüz erkek öğrenciler de gayet çok verimliydi. Kaleciler e, biliyorsunuz kolay yetişmiyor. Biz oraya üç kaleciyle bir tane de bayan kaleciyle gittik. E, neredeyse üçü de seçildi. E, şu an gidişattan çok memnunum. E, Denizli'nin böyle bir yapılanmaya e, bence açlığı vardı. Biz onu giderdiğimize inanıyorum. Tabii biz büyüyerek gidiyoruz. Biz kulüpte kurduk Elit Kartallar adında.
Hayırlı olsun hocam.
E, sağ olun. Hem de bayan takımını kurduk. Yani bizim şu an e, çok popüler olan bayan takımımız var. Kızlarımız inanılmaz iyi. Erkeklerimiz görüyorsunuz yani e, iki bin on yediden başlıyor. on altı, on beş, on dört, on üç diye tüm kategorilerde varız. E, Pamukkale Üniversitesi'nde yapıyoruz. E, dediğimiz gibi kulübümüzde kurdu, kurduk. E, nasip olursa tüm sahalara yayılacağız. E, amacım benim zaten sporculuktan yana dediğimiz gibi yirmi altı yılın bir tecrübesi var.
Hayatınız evet.
E, herkes e, çok şükür bana gelmek istiyor. Yani bir Ferdi Kösem ismine gelenlerin sayısı inanılmaz fazla. O da neden oluyor? E, bize güvenini, ben de gerçekten işimi de iyi de yaptığımı düşünüyorum. E, sonuçta dediğimiz gibi sporcudan geldik.
E, biz de başarıya açık, açıkçası. Yani ben futbolda başarılıyım. Çok gol krallığı yaşadım. Ama teknik direktörlük bazında da e, aynen aşama, yani ben artık çocuklarımıza, tüm çocuklarımıza farklı gözle bakıyorum.
O ikinci aşama değil mi?
Çünkü oradan geldiğim için. E, dediğimiz gibi ilk başında da ticarethaneye son demiştik. Biz onun yanındayız. Çünkü veli artık şunu söylüyor. Ya Ferdi Hoca diyorsa kesin bir şey vardır diyor. E, şu an güzel bir yoldayız. E, dediğimiz gibi ekibimiz iyi, velilerimiz iyi. E, güzel de bir aile ortamımız var. Şu an gidişattan çok memnunuz. E, Beşiktaş'ımıza da dediğimiz gibi iyi oyuncular verdik. İkinci aşamaları var. Hatta dün de konu açılmışken milli takım e, seçmelerimiz vardı. Kızlarımız beş tane o yaş grubunda, daha küçüklerim de var ama katılan oyuncularımız var. Milli takım hocalarından da olumlu referanslar aldık. E, şu an doğru yoldayız. E, Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Yani e, söyleyeceklerim bu kadar şu an.
Bu kulüpte de hocam şey değil mi? Buradan iş yapanları orada e, üst performans kulübü.
E, şöyle düşünüyorum. Zaten benim bir performans grubum var. Yani çocuklarımız buraya geliyor, atıyorum boş geliyor. Başlangıç grubum var, orta seviye ve elit seviyem var benim. Elit seviyene kadar e, haftada iki yüz antrenman yapıyorlar. Bir de hafta içi ben performans grubu koyuyorum. Onun haricinde de bu elit kartalları kurmamdaki amaç çocuklarımızı lisanslandırıp denizde de boy göstersin. E, bizim altyapımızı oluşturalım. E, ben açıkçası e, şöyle de düşünüyorum. Çocuklarımızı altyapıdan gelişimi benim e, şeyimle yukarıya kadar, A takıma kadar yükseltirsem bu çocukların gelişimini üçüncülük, ikincilik olur, bal ligi olur, e, birincilik olur, süper lig olur. E, bir an önce verelim e, yol, yoluyla benim nezdimde çıkacağız yani bu şekilde.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.